Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Hüseyin Güldağ, kanalıma hoş geldiniz. Evet arkadaşlar. Köyde davarlar durmuyor. Koşuyor. Devamlı koşuyor. Tabana kuvvet diyor. Pelit de yok. Pelit bulacaksın diye koşuyor. Bugün balıklamaya gideceğiz. Koyun aldık arkadaşlar. Koyun atıp geleceğiz. Koyunlara bakalım. Kuzu, muzu. Daha satacağı da varmış. Bakacağız, geleceğiz. Ulaşırsak atıp geleceğiz. Birazını aldık. Uğraştık da. Birazı var. Onları da atacağız. Eve getireceğiz akşam. Gündüz gidemiyoruz çünkü. Davarlar ne koşuyor ya. Akşama alırız. Yarın da bakarız. Beraber gideriz koyunları artık. Besi kuzusu aldık. Onlar besleyeceğiz. Salınmayacak zaten koyuna da. Çek bakayım abi. Koyunu sardık arkadaşlar. Şimdi Hasan'a tohumluk oğlaklar aldık. Bu Ali abinin.
Vallahi bunların ikisi de YouTube'cu atar abi, dinlemez bunlar.
Ne oldu? Aldı ya oğlan bir at bakayım tohumluğu. Kulakları az kısa oldu ama.
Adamı kaparlar.
Aman şişekleri kaçırmayın.
Bunun kulakları yetmese de şurada dursa da endirip kolay indiriyorsun.
Neyi?
Şunu verin ya.
Karışmasa diyor.
Ha.
İndirirken kolay indiriyorsun.
Benim koyunlara da. Tut bakayım. Maşallah bu güzelim şu. Gece gece ticaret Ali abi. Şu kuzulu koyunlara da bir şey de atalım.
Hı? Ana. Allah Allah.
Ulan akşam pazar olsun, hadi bakayım maşallah
Dedim fiyattan götüreceksin Hüseyin sen de ya.
Haydi.
maşallah maşallah.
Allah Allah.
Neyse bir çay içelim de ondan sonra pazarlığa gene.
Daha erkek tokluğu da var değil mi?
Daha yer çok arabanın içinde bak.
Erkek toklulara ne oldu lan, anlaşamadınız mı? Ne ettiniz onu?
Erkek tokluyla kuzulu koyunlar kaldı. Erkek kuzular da aldık arkadaşlar. Çay içtik. Bunlar da benim verdiğim çebişler. Pelit var burada ya. Pelit olduğuna iyi mallar maşallah.
İyileşmişler lan.
Ahır bomboş kaldı ya. Ha ha maşallah.
Maşallah maşallah. Koç bunlar koç.
Koç olacak ya.
Alan satan ayrını görsün arkadaş.
Biri de şu. Biri de şu herhalde arkadaşlar.
Oğlum bir dur.
Başka başka şu kalacakmış. Biri de bu. Bu da hem aldı ay biri.
Dövecek o zaman.
Ne?
Dövecek.
En ufağı o.
Maşallah. Bunlar merinos. İyi koç olur Hüseyin o da.
Vallahi olur hep bunlar. Şundan iyi bak.
He. Aynen Allah biri de o.
Tamam.
3, 4, 2 şey kaldı. 6 tane arkadaşlar. Ötede de kuzulu koyunlar var. 4 koyun, 6 kuzu. Koyuna döneceğiz herhalde. Tamam Alday.
Hüseyin.
Buyur.
Biri buradan gelsin kırağa dursun.
Nereye?
Kuzular bu yana geçmesin. Buradan bin gel geri git.
Sen gel. Sen mi geleceksin ben mi? Sen git. Yok bakalım maşallah Alday.
Maşallah maşallah.
Morbaş mı bunlar?
Yeşilli morlu. Ayağını kıstırma. Kapıyı ört. Bak bu tarafa geç. Kapıyı ört.
Yükledik. Hüseyin dur. Hüseyin. Hasan dur dur. Şşş. Dur dur. Şşş.
Kapıyı aç, kapıyı aç, aşağı ver. Çağır çağır.
Çık.
Aşağı aşağı.
Haydi. Yürü.
Hadi içeriden gir hadi. Hadi. Hadi bak.
Maşallah.
Yok oğlum arabada kaldı.
O arkada kaldı.
Nereye kadar lan bunlar?
Öte doğru gidiyorlar.
Öte gidiyorum vallahi oruçlu
Ne? Oruçlar oruçlar.
Ne?
Şuna.
Islanmış bunu ya. Yoruldunuz mu? Ana. Arabaş, arabaş. Biri karabaş, biri alabaş arkadaşlar. Biri alayının, biri karabaşın. Davara gelmeye başladılar. Biz de saldık. Koyunlarla karıştırdık. Koyunlar davarı bildiğini pek eziyet etmiyor zaten de. Köyde de bayağı görünmüyor davar. Baksanıza ağaçlardan dolayı. Kurt da çok arkadaşlar bu sene acayip derecede kurt var dağlarda. Dikkatli olacağız. Çünkü orman bakın. Şöyle görüyorsunuz şu taraf yaylanın tepesi.
Her yanı orman gözükmez. Şimdi şuradan yukarı doğru gideceğiz. Bir toplayacağız. Meydanlı tarlalar var. Tarlalarda malı toplayacağız, tamlayacağız. Oralar öncelerden ekerlermiş meydanlı tarlalarda. O yüzden ağaç yok fazla meydan. Şimdi şöyle bir gitsin, çan sesinden gidiyorlar ama enikler benim ardımda. Büyük şeyler tepeye doğru açtı. Onları göremediler. Yetişemediler arkasından. Onlar durmuyor zaten. Her zaman tetikteler. Bir oraya gidiyorlar, bir oraya. Bu ormanda da şey yani bayağı dikkatli olmalar lazım. Dikkatliler de. Dikkatli olmasa zaten günlük kurt kapar. Buralarda öyle. Hey! Davar da kollu. Biraz kalabalık dağılıyor. Orman. Canavarın, kurdun olduğu yer. Aldırabiliriz. Bakalım artık. Hayvancılıkta ölecek de, alacak da kalacak da. Köpeğin iyi demeye gelmiyor. Köpeğin ters tarafına gelir hemen kurt kapar. Her köpek buralarda zor gider arkadaşlar. Şimdi ben aldırayım da ille. Zor gider hani. Yine benimkiler ikisi yaşı var. İkisi genç de yetişti onlar. Sıra bu ikisinde. Bunlar yetişiyor şimdi. Annelerin arkasında iyi yetişecekler. Arkasını şey yapmayacağız hani. Alıştırmayla gider bunlar. Şşt. Hey! Hey! Şimdi buradan Yayla Dağı'na çıkacağız arkadaşlar yine. Yayla Dağı'nın oralarda hem vakit geçiyor hem de ot olduğuna yukarı çıkmayacağız da. Taşlara salacağız oraya. Taşlarda yaylım iyi çünkü. Şu tarlalardan gideceğiz. Şöyle tarlalardan oradan şöyle gideceğiz. İneklere. Hey! Yaylın kızım bari. Hey!
Bakın köpekler aşağıda nasıl bakıyor. Karabaş burada. Enik bakın. Tam şurada bakın. Kafası yatıyor orada bakın. Aşağıda malın aşağından kurt çektiği için geçeceği yerleri biliyor. Oraya yatmış. Alaynik de sanırım şuradan çıktı herhalde. Demin oradaydı. Ya oradan çıktı. Geçit yerlerine bakıyorlar. Yaşlandı artık bunlar. Şşt. Alınlaşmaya çalışıyorlar. Hey! Pelite çok gidiyor arkadaşlar. Pelit var. Fazla da yok da olmadığı için koşuyorlar bulacağız diye. Olsa zaten yayılacak da olmadığı için arıyorlar. Bakın ağaçların dibine dağılıyorlar. Tek tük buluyorlar. Bir iki. Daha çok bulacaksın diye. Tatlı çünkü o pelit. Pelit olsa yemden iyi olur. Yemden iyi yarar. Ama yok. Üşümüş baharın herhalde. O yüzden olmuyor. O da ağacın meyvesi gibi keçilerin yiyeceği, domuzların. Domuz da çok yiyor onu. O yüzden kalmadığı için davarda bulacaksın diye koşup duruyor. Bir ümit diyor. Şu manzaranın güzelliğine baksanız arkadaşlar. Orman, görüntü iledin bakın şöyle. Ormandan girdik. Yamaç buralarda bayağı otu görüyorsunuz ama. Sapsarı ot. Yemyeşil ağaçlar, görüntü. Davar doyar buralarda. Biraz tehlikeli ama koşacağız. Taşların arasında, şeylerin arasında tehlike. Koyaklarda da kurt olur. Koyaklarda öncelerden çok alırdım mesela. 2-3 kere alırdım eskilerden. Kurtlara çukurlar, buralar geçit yeri bunların. Buralarda yatırlar hep. Çok olur hani şimdi yoktur da bilmiyoruz da. Hani %90 buralarda günlük geçer. Geçit yeri. Buralarda eksik olmaz. O yüzden buralarda dikkatli olacağız. Aşağıdan gideceğiz. Yokuş yukarı götüremez, aşağı indirir. Aşağı yerlere bakacağız. Aşağı doğru sürür gider koyakta parçalar yer. Şşt! Güvelek deşiriyor arkadaşlar, güvelek. Onlara çok koşuyor keçiler. Burada da güvelek sıkıntısı var. Baksanıza yamaç. Dimdik aşağı doğru. Uçurum. Görünmesi zor. Herkes yürüyemez zor buralarda. Çakıl kaya.
Maşallah otu bulun sur arkadaşlar. Koyunlar yaylıyor ha. Yayla dağındayız. Çıktık yukarı. Koyunlar yiyor otu ya. Koyunun derdi ot. Burada da onun tam yiyeceği otlar. Göğüle yeşil. Karıştırıp karıştırıp gömüyorlar mideye. Davar da seviyor otu da koyun ille ottan başka bir şey yemiyor. Koşmayın, ağır ağır yayılın bakayım. Uyun davara, uyum sağlayın. Hadi bakayım. Dediğim gibi arkadaşlar, kuzular evde, cin kuzular. Ondan sonra analar evde. 4 kuzu, 4 koyun, 6 kuzu. Erkek var işte. 8 mi 6 mı arada erkek var. 9-10 kadar da kancık var. Beside. Onlar ayrı ayrı. Erkekler bir yanda, kancıklar bir yanda. Akşam varırsam da göstereyim size. Bunları ayırdık. Yeah! Koyun da var, karıştı anlayacağınız. Şu da koç. Kabış koç. Az merinos yapıldı daha bir yaşında. Daha büyür. Bakalım satar mıyız, kalır mı artık? Koyunlar kısır anlayacağınız isteyenlere satarız arkadaşlar. Hani adaktır, etliktir. Kuzular da aynı. Her şey var anlayacağınız bizde ya. Kuzu, etlik, geçi, yazmış, oğlak. Bu işi yapıyoruz hani. İsteyenlere doğal. İşte merinos arkadaşlar bu. Tam merinos değil gibi ama ırkı çok bu koyunun ya. Karabaş var. Ondan sonra Romana var. Değişik değişik cinsler var. Hey! Eve iniyoruz arkadaşlar. Yoruldular bunlar da. Vakit doldu arkadaşlar artık. Hey! Koyunlar bir türlü doymuyor. Koyunlar aşağı doğru baksanıza orta seyir diyor. Ye ye ye. Hani öbür eşin o? Ananla mindi. Hey!
Geçenler çıkan. Çık. Gögota koşuyorlar aşağıda, gögot. Orada gögot var, onları yiyeceğiz diye uğraşıyorlar. Kuzuların anaları bunlar arkadaşlar. 4 tane. Biri bu. Biri bu. Biri bu. Biri de bu. Şu ayrı. Kuzular burada küçük şeyler. Emdirip ayırıyor. Durmadan emerlerse analarına zarar verirler. Zayıflarlar. Bakın var başlar. Ne? Gel. Gel. <laughs> Maşallah. Yem de koyuyorum evlerine. Yemeye başlıyorlar artık. Mor. Mor koyun. Mor derler. Altın baş onlar ikisi. Biri merinos, ikisi de karamanlı. Kangal dediklerinden. Ötede de bir yanda erkekler, bir yanda dişiler var. İkisini bir yanda koysam yürülürler dişiler. O yüzden sakıncalı. Bunlar aldığımız erkek şeyler. Ekeyle beraber, kelgeçle beraber burada yiyorlar. Koç bunlar erkek şeylerden. Bunlar merinos. Bakın boynuzlu şeyler. Şimdi bunlar da dişiler arkadaşlar. <clears throat> Dişi besi kuzuları. Bunlar da merinos ırkları. Bunlar da burada yiyor. Biraz daha yanlarına buluruz artık. Bunlar da burada yesin içsin. Bunlar da burada. Durun durun. Yediniz mi? Yemlerini veriyorum bunların. Sularını veriyorum, tamam, o kadar. Başka bir şeyleri yok. Yılbaşına kadar beslenecek bunlar. Yılbaşından sonra kesilecek. İsteyenlere şimdi de kesiyoruz zaten. Uzun isteyenlere. Haydi arkadaşlar, iyi akşamlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz bir sonraki videoda.